Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayız.
Bak.
Ne oynayacağız Kerem?
Bak. Önce bunlarla.
Arkadaşlar pijamaskelilerin oyuncağını aldık.
Ama onların poşeti vardı.
Burada Ninja.
Poşet.
Bak hepsinin ismini sayalım. Evet, kutusundan çıkardık.
Evet.
Ninja, Romeo, ay kız.
Ama evi yok. Evi, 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 evde alsaydım bunları.
Evet. Kedi çocuk, kertenkele çocuk ve baykuş kız.
Evet.
Kerem, bunların çok önemli bir görevi var.
Evet.
Görevi ne?
Bunu yemin, yeminle kontrol etmek.
Görevi ne? Arkadaşlar burada iki tane de muhabbet kuşu var. Amacımız bunların yemini ve suyunu kontrol etmek. Tamam hadi. Kerem hangisini önce alacaksın? Ben Romeo ile alıyorum.
Ben, ben de bunları.
Romeo başlıyor. Romeo atladı buraya.
Ben de atladım buraya.
Kuşlar korkmayın, biz sizin arkadaşınız.
Ben de buraya atladım, ben de buraya atladım.
Arkadaşız biz sizinle.
Ben de buraya atladım.
Sen oraya atladın. Ninja. Ninja da yukarıdan baksın.
Ben de buraya atladım. Ben de bakıyorum.
Evet.
Ben de bakıyorum.
Ben ay kız olarak ne gidip şeye bakacağım.
Ben de bakıyorum. Ben de bakıyorum.
Suyuna bakacağım.
Ben de bakıyorum buraya.
Suyu bakayım. Evet, suyu var.
Ben de bakıyorum. Ben de bakıyorum.
Burada suyu var. Sen yemini kontrol eder misin?
Tamam.
Evet. Kedi ço- ne o, ninja mı?
Kontrol. Evet.
Ninja yemini kontrol etsin.
Bunlar kontrol edeyim.
Pijamaskelilerle kontrol et bakalım. Yemi var mı?
Var ya mi? Varmış.
Evet, tamam.
Kontrol ettim.
Tamam, başka suyu da var.
Bir bakacağım, burayı açacağım, bakacağım bir.
Tamam, açalım bakalım hadi.
Bak açtım.
Olabilir. Merhaba kuşlar.
Açtım bak. Her bakışlar.
Ne yapıyorsunuz orada?
İyi. Bak ben şimdi burada antrenman yapıyorum.
Biraz korkabilirler ama onları çok rahatsız etmeyelim. Burada oynayalım. Yani dışarıda, kafesin dışında. Evet. Romeo şimdi onları uyuşturacak ve uyutacak. Elinde çok özel bir şey var. Oyuncağı var. Ne nedir bu? Bir, bir şey.
Silah.
Silah değil bu. Ee, teknolojik bir cihaz.
Evet.
Evet, bakıyoruz. Romeo yukarıdan geldi.
Ben de bakıyorum.
Romeo. Da, da, da.
Romeo, Romeo, Romeo.
Evet Kerem, şimdi ne yapalım artık? Görüyor musun?
Acaba
Onların orada küçük bir evi var. Bak, kuşların evi var, gördün mü?
onu kontrol edelim.
Onu kontrol edelim.
Tamam. Ben bunun üstüne çıktım.
Çıktın bakalım ne var oralarda, bir, bir analiz et bakalım.
Bak bak. Bak bak ben ne yapacağım?
Neler var orada?
Bak bak ben ne yapacağım?
Bir dakika, burada açılıyor. Evet, bu ev, ev açılıyor.
Bak ben.
Bir şey düşmüş.
Bakalım. Kuşun evin içine bakalım.
Size, size bir şey göstereceğim.
Bakalım bebekleri var mı? Hayır, bebekleri yok.
Size, size bir şey göstereceğim. Alın.
Gördün mü sen, evinin kapısını açtım bak, bebekleri yok ama içeride. Bunlar yumurta yumurtlayıp sonra üstüne oturuyorlar. Kuşun bebekleri çıkabiliyor ama çıkmamış. Sonra belki çıkarlar.
Ben de açacağım. Ben de açacağım.
Evet, aç bakalım kertenkele çocuk. İçine bir kontrol et.
İçeri giriyorum.
Bak bakalım içeride neler var.
İçine girdim.
Baykuş kız içinde kaldı.
Evet.
Kuş evine baykuş kızı koyduk. Kapat onu.
Kapattım.
Evet. Başka içinde ne var?
İçinde bunları koyalım bir de.
Tamam. Hadi onları koyalım. Onların artık yeni evi orası olsun. Bir de bunu koyalım. Diğer oyuncaklarını da koy bakalım içine. Koy bakalım içine. Kapısını kapat. Evet, kapısını kapatıyoruz. Kapat Kerem. Hayır, rayları var kenarda. Şurada.
Evet.
Koyduk. Bay bay Kerem, bay bay yap.
Bay bay.